6 ay geçmişti. Elif hala Cem'in ihanetini unutamamıştı. Her gün aynı soru kalbini delip geçiyordu. Her şey yalan mıydı? Yoksa sadece, seni seviyorum, dediği o an mı gerçekti? Elif artık şehri terk etmişti. Yeni bir şehirde, yeni bir hayatın ve yabancı insanların arasında yaşıyordu. Ama kalbinin içinde hala bir boşluk vardı ve o boşluk yalnızca Cem'in adıyla doluydu. Öte yandan Cem, her şeyini kaybetmişti. Ne Elif, ne huzur, ne de hayaller kalmıştı. Gündüzleri gülüyor, insanlarla konuşuyordu ama geceleri yalnızlığı çığlık atıyordu. Onu kaybettim, sonsuza kadar mı? Sonra bir gün, kader devreye girdi. Bir müze sergisinde ansızın karşı karşıya geldiler. Göz göze geldiler, zaman durdu. Elif'in kalbi hızlı atmaya başladı ama yüzü sert kaldı. Cem sessizdi ama gözleri her şeyi anlatıyordu. Elif, konuşma Cem, artık konuşmanın zamanı değil. Birkaç saniye sonra Elif oradan uzaklaştı. Ama gözünden süzülen bir damla yaş, Cem'in kalbine bütün cezayı yazdı.